Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir derste sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde altıncı sınıf Türkçe, konumuz ise sıfat ve sıfat tamlamaları konusu olacak arkadaşlar. Türkçe'de önemli bir konudur sıfat ve sıfat tamlaması. Bu dersimizde sıfat ve sıfat tamlaması konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Derslerimizi düzenli olarak takip etmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra konumuza giriş yapalım. Evet, önce sıfat nedir? Sıfatın bir tanımını yapalım arkadaşlar. Pardon. Evet. Şimdi isimlerden önce gelen, isimlerden önce geliyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İsimlerden önce gelen ve isimlerin rengini, durumunu, biçimini, sayısını. Mesela kırmızı kazak deriz. Bu bir sıfat. Durumunu, hasta çocuk durumu yani değil mi? Hasta çocuk. Nasıl çocuk? Hasta çocuk. Biçimini, üçgen silgi mesela. Sayısını beş tane araba mesela değil mi arkadaşlar? Bunların hepsi nedir? Sıfattır. Şimdi sıfatların bazı türleri, çeşitleri var. Neler bunlar? Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. Yani sıfatları biz arkadaşlar aslında iki gruba ayırıyoruz. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olarak. Tabi belirtme sıfatları da kendi içerisinde gruplara ayrılıyor. İşaret sıfatı, mesela o çocuk derken işaret ediyor. İşaret sıfatı. Sayı sıfatları, beş tane kalem, beş kalem veya nedir arkadaşlar? Bu sayı sıfatıdır. Sayı sıfatı da kendi içerisinde gruplara ayrılıyor. Neler var? Asıl sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı, üleştirme sayı sıfatı ve kesir sayı sıfatı. Sonra soru sıfatları var. Mesela hangi kalem dersek burada soru sıfatı var. Belgisiz sıfat, varlıkları, nesneleri, kavramları tam değil de arkadaşlar aşağı yukarı belirsizlik olur, olur gibi bir biçimde ifade ederse buna da belgisiz sıfatlar deniliyor. Şimdi zaten bunları açıklayacağız, örneklendireceğiz. Daha iyi anlayacaksınız. Evet, gelelim niteleme sıfatları. Varlıkların ve kavramların durumlarını, biçimlerini, renklerini gösteren sıfatlardır. İsme sorulan nasıl sorusunun cevabı bize niteleme sıfatını verir. Mesela nasıl sorusunu soracağız arkadaşlar. Resim, nasıl resim? Güzel resim. Öğrenci, nasıl öğrenci? Çalışkan öğrenci. Gördüğünüz gibi isme sorduğumuz nasıl sorusuyla ne yapıyoruz? Niteleme sıfatını buluyoruz. Bilgisayar, nasıl bilgisayar? Eski bilgisayar. Dostlar, nasıl dostlar? Sıkı dostlar. Sokak, nasıl sokak? Dar sokak. Elbise, nasıl elbise? Yeni elbise. Üçgen, pardon silgi, nasıl silgi? Üçgen silgi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar isme sormuş olduğumuz nasıl sorusuyla aldığımız cevap aslında bize niteleme sıfatlarını veriyor.
Şimdi gelelim belirtme sıfatları. Belirtme sıfatlarından ilki işaret sıfatları. Varlıkları ve kavramları işaret etmek amacıyla kullanılan kelimelerdir. İsimlere sorulan hangi sorusuna cevap verirler. Mesela çocuk. Hangi çocuk? Bu çocuk. Saat. Hangi saat? Şu saat. Araba. Hangi araba? O araba. İnsan. Hangi insan? Öteki insan. İnsan. Hangi insan? Beriki insan. Gördüğünüz gibi. Yol. Hangi yol? Bu yol. Ayakkabı. Hangi ayakkabı? Şu ayakkabı. Yani gördüğünüz gibi isme sorduğumuz hangi sorusunun cevabı bize neyi veriyormuş arkadaşlar? İşaret sıfatlarını veriyor. Evet, şimdi geldik sayı sıfatları. Sayı sıfatları varlıkların ve kavramların sayılarını belirtmek için kullanılan kelimelerdir. Dört tane sayı sıfatımız var arkadaşlar. Asıl sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları, üleştirme sıfatları ve kesir sayı sıfatları diyoruz. Yani dört tane sayı sıfatımız var. Evet, şimdi asıl sayı sıfatından başlayalım. Ek almadan varlıklara ve kavramlara tam sayı olarak belirtirler. Yani normal sayılar kullanılıyor. İsimlere sorulan kaç sorusuna alınan cevap asıl sayı sıfatıdır. Şurası on olacak arkadaşlar. Evet. Bilye kaç bilye? altı bilye. Saat kaç saat? on saat. Ülke kaç ülke? üç ülke. Değil mi cevabımız? Keçi kaç keçi? iki yüz keçi. Lira kaç lira? on, on bir değil mi? on bir lira. Gördüğünüz gibi arkadaşlar isme kaç sorusunu sorduğumuzda cevap alıyorsak biz buna ne yapıyoruz? Asıl sayı sıfatı diyoruz. Bakalım sıra sayı sıfatları varlıkların sıra bakımından sayılarını belirtir. İsme sorulan kaçıncı sorusuna alınan cevaptır. Sıra kaçıncı sıra? Birinci. Lig kaçıncı lig? Üçüncü. Yüzyıl kaçıncı yüzyıl? Yirmi birinci yüzyıl. Sınav kaçıncı sınav? Beşinci sınav arkadaşlar. Böyle sıra belirtiyor sıra sayı sıfatları. Üleştirme sayı sıfatları varlıkların paylaştırılmasını, üleştirilmesini ifade eden sıfatlardır. İsme sorulan kaçar sorusuna cevap verir. Ceviz kaçar ceviz? Dörder ceviz. Sıra kaçar sıra? Onar. Yıl kaçar yıl? İkişer yıl. Koyun kaçar koyun? Biner koyun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar isme kaçar sorusunu sorduğumuzda üleştirme. Zaten bunlar üleştirme bu sayılar değil mi? Oradan da çıkarabiliriz, soru sormadan da e, çıkartabiliriz arkadaşlar. Zaten ne diyor? Kaç ar diyor soruda, ar, er. Burada da gördüğünüz gibi hep ar, er var.
Evet, şimdi geldik kesir sayı sıfatları. İsimleri tam olarak değil de kesirli bir biçimde belirten sıfatlardır. İsme sorulan kaçta kaç sorusuna cevap verirler. Bakalım. Tarla kaçta kaç? Üçte bir tarla değil mi? Cevap aldık. Ee, kira kaçta kaç kira? Yüzde on kira değil mi arkadaşlar? Şurada siyah yazacak. Elma kaçta kaç elma? Yarım. Altın kaçta kaç altın? Çeyrek. Ekmek kaçta kaç ekmek? Tam ekmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, tam olarak değil de kesirli ifadeler varsa biz buna ne diyoruz? Kesir sayı sıfatı diyoruz. Geldik şimdi belgisiz sıfatlar. Varlıkları tam olarak değil de aşağı yukarı belli belirsiz belirtmeye yarayan sıfatlardır. Yani tam bir kesinlik yok arkadaşlar. Aşağı yukarı belli belirsiz ifadeler var. Mesela çocuk, bir çocuk ama kim değil mi? Hafta, bütün hafta. Zaman, başka zaman. Sınavlar, bazı sınavlar. Her gün. Değil mi? Şu ifadeler belgisiz ifadeler arkadaşlar. Kimi zaman, ne zaman değil mi? Çoğu ay, hangi ay? Hiçbir şey değil mi? Bu şekilde ifadeler varsa biz bunlara ne diyoruz? İsme bu, bu şekilde kelimeler gelmişse bu kelimelere belgisiz sıfat diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi geldik soru sıfatları. Varlıkları soru yoluyla belirten sıfatlardır. Mesela kaç kişi, hangi gün, ne zaman, nasıl adam, neredeki yol, soru soruyor arkadaşlar. Soru sıfatı da gördüğünüz gibi bir soru soruluyor. Kaç kişi? beş kişi mesela değil mi? Cevap ne oldu? Sayı sıfatı oldu. Bu şekilde sıfatlara biz ne diyoruz? Soru şeklinde ise soru sıfatları diyoruz. Evet, şimdi bir tane pekiştirme testimiz var. Yukarıdaki sıfat türleri hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? İkişer sıra odun aldım. Şimdi ikişer neydi arkadaşlar? R R. Kaçar? Kaçar sıra odun aldım? Bu üleştirmeydi arkadaşlar. Yani şunlar gitti. beş çocuk dereceye girdi. beş çocuk normal bir sayıyla söyleniyor. beş çocuk. O zaman bu asıl sayı. Sınavda birinci oldum. Bu da sıra sayı değil mi? Birinci olmuş arkadaşlar. Sırasını söylüyor. Cevap C şıkkı diyoruz. Evet, geldik şimdi sıfat tamlaması. Şunu söyleyelim. Başta şunu söyleyelim arkadaşlar. Az önce söylediğimiz o sıfat tamlamaların hepsi sıfat. Yani az önce söylediğimiz o sıfat türlerinin, çeşitlerinin hepsi aslında sıfat tamlamasıdır. Yani onları bulduğumuzda, onları bulabiliyorsak orada aynı zamanda sıfat tamlaması da vardır diyebiliriz. Sıfatları oluşturan sözcüklerin önüne geldikleri isimle birlikte oluşturmuş oldukları en az iki sözcükten oluşan söz öbeklerine, yani söz gruplarına sıfat tamlamaları denir.
Mesela dar elbise değil mi? Burada niteleme sıfatı var. Dar elbise nasıl elbise? Ama bu nedir? Sıfat tamlamasıdır. Yeşil ayakkabı örneğin. Şu araba, beş kalem sayı sıfatı. Bazı insanlar belgisiz sıfat. Gördüğünüz gibi farklı sıfat türleri kullanılır, kullanılarak ne yapılıyor? Sıfat tamlaması bulunabiliyor. Yani biz şunu bileceğiz. Sıfat tamlaması çok kolay arkadaşlar. Az önce söylediğimiz sıfat türlerini bulduysan işte orada sana sıfat tamlaması bulmuş oluyorsun diyebiliriz. Evet, şimdi bir tane sıra sende sorusu var. Ben soruyu okuyacağım. Sizler cevaplarınızı yorum bölümüne bırakın. Evet. Yukarıdaki cümlelerdeki sıfat türleri hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Yağmurlu havada tüm neşesi kayboluyordu. iki. Bu soruyu çözmeden sınavı bitirmeyin. Evet, bu sınavı, bu soruyu çözmeden sınavı bitirmeyin. üç. Bugünlerde bazı öğrenciler okuldan erken kaçmaya başladı. Evet, bugünlerde bazı öğrenciler okuldan erken kaçmaya başladı. Buralarda, yani bu cümlelerde altı çizili sözcüklerdeki sıfat türleri hangileri arkadaşlar? Ee, ve sorunun cevabı hangi şık oluyor? Yorum bölümüne bırakın arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimiz burada sona erdi. Bu dersimizde sıfat türleri ve sıfat tamlaması üzerinde durduk. İnşallah sizler için faydalı olmuştur bu dersimiz. İzlemiş olduğunuz videoya beğeni bırakarak bizlere destek verebilirsiniz. Başka bir derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.